Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Sesli Bilgiler TR oyun kanalı olarak yeni bir videoyla karşınızdayım. Ben yayıncınız İsa. Bu videomuzda Diez'deyiz arkadaşlar. Malumunuz çokça sorular alıyorum. Neden Diez? Ne için Diez tercih ettin? Yeni serverlar neden değil? Niye bir Destan ya da Rosetta değil yenilerde oynamıyorsan bile? Niye pazarı çok zayıf veya niye çok az oyuncu olan diye gelen sorular tırnak içinde belirtiyorum. Bu gibi sorular geliyor. Bunlara bu videoda cevap vereceğim arkadaşlar. Neden burası, neden Destan ya da neden Rosetta veya neden Altar Sirius Vega tercihlerim neden değil? Bunları açıklayacağım. Son bir haftadır topluluktan YouTube'da anket açıyorum. Ankete gelen oylamaları da takip ediyorum. Hani biraz sizin de nabzınızı yokluyorum, öyle söyleyeyim. Çünkü sizin istekleriniz doğrultusunda da oyunu yönlendirmeye çalışıyorum. Dolayısıyla izleyen sizsiniz, keyif alacak olan sizsiniz. Elbette ki ben oynarken hani bir keyif alma durumum olacak server'a göre ama hani sonucunda sizler de önemlisiniz. Bu yüzden topluluktan anket açıyorum. Şimdi ankete bir geleyim ilk olarak şuradan. Şöyle arkadaşlar, ilk olarak açtığım anket şuydu. Diez'de oynamamdan memnun musunuz diye bir soru sordum ve burada bir haftayı geçti, 8-9 gün oldu. Bu ankete 1700'ün üzerinde oy kullanılmış ve bu 1700'ün üzerindeki oyun %64'ü hayır demiş. Yani benim Diez'de oynamamdan 1700 küsür oy içerisinde %64'lük kesim memnun değilim demiş. Kalan %6'lık, %36'lık kısım pardon, memnunuz demiş. Yani bakıldığı zaman %50-50 bile değil, hani %36 memnuniyet var 1700 oy içerisinde. Eğer ki halen oyunuzu buraya kullanmadıysanız da verebilirsiniz ki daha net karar açısından. Ama bunun sonrasında ne yaptık? Mesela şöyle dedik. 22 saat olmuş. Yani bir üstünden 3-4 gün sonra veya bir hafta sonra diyeyim işte bu anketi açtım arkadaşlar. Burada da şöyle sordum. Dedim ki son videolarda işte memnun değilsiniz gibi sorup Diez'de oynamamdan yana şikayetler aldığım için hangisini tercih edersiniz gibi bir soru sorduk ve burada yeni olarak değerlendirebileceğim Destan, sonrasında Rosetta ve diğer 3 yeni sunucuyu belirttim. Altar, Sirius, Vega. Burada gördüğünüz üzere Sirius birinci sırada, yine 1200'ün üzerinde oy kullanılmış 24 saat geçmeden ve Destan %24 ile ikinci. Hani bakıldığı zaman arkadaşlar şimdi %33 birinci sırada Sirius var. Elbette ki ankete göre ve isteğe göre 1200 oyun %33'ü dediğimiz zaman arkadaşlar ortalama 400 falan oy yapıyor. Yani bayağı bir rakam yüksek bakıldığında ama sonrasında da Destan ikinci sırada. Hani bu da az bir oy almamış. Yine eski sunucu sayıp da yeni olarak değerlendirilebilecek piyasa bakımından, pazar bakımından değerlendirirsek Destan da ikinci sırada. Şimdi bu iki sunucu ankete göre tercih edecek olsam Sirius'u ben yine sizin istekleriniz doğrultusunda yönlendireceğim dedim ama tercih edemem arkadaşlar. Neden edemem? Şöyle, Sirius dediğimiz zaman Vega'yı çıkıyorum kenara ama Altar ve Sirius dediğimiz zaman bu iki sunucuya giriş malumunuz bazen premiumluyken bile 50 sayı, 100 sayı, 30 sayı, bazen 200 sayı saydığı durumlar olabiliyor. Böyle bir durum varken ben yayıncı olduğum için, içerik üretmem gerektiği için oyunu ben hızlı oynamam gerekiyor arkadaşlar. Yani kalan vaktimde içerik için video üreteceğim vakitte, şimdi vakti olan içerik üretici arkadaşlara lafım yok. Onların vakti vardır. Hani çalışmıyorlardır veya çalışıyorsa da bol vakti vardır, kısaca öyle diyeyim. Evine, hayatına vakit düzeni bellidir. Oyun için günlük 6-7 saati vardır atıyorum. Benim o kadar vaktim olamayabiliyor. Çoğunlukla oyunda olabiliyorum ama işlerden dolayı, evden dolayı bazen çar oyunda olsa bile, pazarda olsa veya otursa bile bir yerde kendim 1-2 saatliğine bakabiliyorum. Hani günlük drakilere, etkinliklere anca bakabiliyorum bazen. Hal böyle olduğu için arkadaşlar Sirius benim için direkt kafada bitiyor. Neden bitiyor? Çok kalabalık olması var. Oyun server ve pazar piyasası olarak, GB piyasası olarak bakıldığı zaman çok pahalı. Yani Sirius'ta ben gidip de şu an Diez'deki bütün itemleri satsam 35 GB falan çıkartabiliyorum. 35 GB'ye Sirius'a gitsem kendiniz pazar piyasalarını az çok takip ediyorsunuz. Çok alt seviye bir çar çıkartırım yani 35 GB'ye. Diez'de bu kadar iyi bir çarı, yani bu kadar iyi bir çar derken PK olarak bakmayın olaya. Genelde Draki yapıyorum veya farm videolar gelecek kışa doğru. Yani bunun için bakıldığı zaman çok iyi bir çar atak olarak veya işte item olarak, ama bunu Destan'dan, pardon Diez'den geçip de Sirius'a geçersem burada bu olay değişecek. Yani artı 9 bal kullanırken Sirius'a geçeceğiz. Artı 7 Raptor kullanacağız. Öyle düşünün. Artı 3 sos kullanırken veya artı 2 Mino Roach kullanırken bunları bırakacağız. Artı 1 kullanabilirsek, artı 0 kullanabilirsek set. Buna geçeceğiz ki Sirius'ta Iron Neck'in sıfırı bilmiyorum ama herhalde 7-8 GB 10 GB vardır diye tahmin ediyorum. Çünkü Destan'da bile 3.5 GB civarında. Kısaca Sirius'u bu yüzden kafada bitiriyorum arkadaşlar. Kalabalık olması, pahalı olması ve kesinlikle adım atılacak yerin olmayışı. Öyle ki bazen Draki'de bile sıra beklenen durumlar olabiliyor. Bu birinci eleme seçeneğim bu. Ne kadar da yüksek oranda da oy alsa kararlarınızı dikkat etmeye çalışıyorum ama beni de anlamanızı rica ediyorum ve umuyorum. Çünkü yayın ve içerik için gerçekten çok zor bir benim açımdan server. Ekip olsa, paran olsa, zamanın olsa önemli değil. Günde 8 saat oyunu oynayabilecek olsam gireyim Sirius'a. Ben de bir yerlere bir şekilde çökmeye çalışayım, farm atayım, bir şeyler yapayım. Ama dediğim şartlarda zor. Burada geriye ikinci seçenek kalıyor, Destan. Bu da neden kalıyor onu belirteyim. Hani ben Diez'den başka bir sunucuya geçecek olursam ya Rosetta ya Destan olur. Bunun da en büyük birinci sıraya koyacağım nedeni şu olur arkadaşlar. Destan'da da Rosetta'da da hazırda birer tane varıyorum var. Birisi Destan'daki 82 level %20-25 civarında ve görevler full duruyor görev sıfırlamadan sonrası. Yine Rosetta'da da 81 %50'lerde bir çarım var. Bu da aynı şekilde görevleri full duruyor. Hani bu ikisinin de görevlerle 83 olması bir hafta 10 gün en fazla kendi açımdan. O yüzden hani bu Sirius sonrasında Destan yüksek oy aldığı için Destan'ı tercih edebilirim. Ama burada da yine şöyle bir ayrıntım var. Son anketi de bir saat önce açtım. Şimdi bu anketlere katılımınız önemli. Bu videoyu izledikten sonra eğer ankete katılmadıysanız şunu bir değiştireyim. 130 oydan kaça gelmiş bir bakalım.
158 oya gelmiş. Yani şu an bakıldığı zaman 1 saatlik bir oy diliminde de %40 diyebiliriz. %60'a %40 Diez'de oynamaya devam et diyen %40'lık bir oy katılımı var ve %60'lık Destan'a geç diyen bir oy katılımı var. Eğer ki %40-45'lerde Diez'de oynamaya devam et çıkarsa bozma niyetim yok çarı. Neden bozma niyetim yok? Onu da belirteyim. Anlayışla karşılayacağınızı umut ediyorum arkadaşlar. Malumunuz 4 aydır Diez'deyim. Diez'e geçme sebeplerimi zaten sıralamıştım. Pazarı ucuz, piyasası çok kalabalık değil ve çok fazla oyuncu kitlesi olmadığı için bir şekilde bir yerlerde gidip bir saat, yarım saat bazen mob kesme, boş bulma durumlarımız oluyor. Draki'den takılıyoruz. Zaten yan çarlarımı da 1+1 level etkinliği geldiği zaman yan çarları da hazırlamıştım ve şu an Diez'de oynadığım şu Warrior'un yan çarlarında, yani bu hesabımın yan çarlarında da 3 tane varıyorum. İkisi 79, 80 olmak üzere görevleri duruyor çoğunluğu. Üçüncüsü de 75 levelde yine görevleri duruyor olduğu gibi. Yani görevlerine asılsam 3 çarda 80 leveli bulacak. İkisi zaten kesin buldu da üçüncüsü de bulacak. Bu da neden anlatıyorum? Bununla Draki yaptıktan sonra yan çarlarla da Draki yapabiliyorum arkadaşlar. Hani benim için en büyük kazanç Diez'de bu. Bu yeniden olması gerekmesi için bu söylediğim olayın benim bu hesabın altına sıfırdan çar açmam gerekiyor. Hani Destan'a geçersem ya da farklı bir sunucuya ve 4 tane yanına Warrior'u kasmam gerekiyor. Ana Warrior'un yanına 3 tane daha Warrior kasmam gerekiyor. Draki için parantez içinde. Bu da benim 1+1 olmadığı zaman görevde sıfırlama gelmeyeceği için baya baya bir zamanımı alır yeniden 80'e getirmek. Çünkü 1+1 ile bunun yan çarlarını 79 yaptım. Görevlerin hepsi durmasına rağmen neredeyse. O yüzden bakıldığı zaman böyle bir artım var burada arkadaşlar. Bir diğer artım ise burada itemleri bir şekilde yaptık bir kısmını. İtemlerde değişikliğe gideceğim burada devam edersem. Hani bazı kombinasyon değişiklikleri, yani taka al sat, Krovaz'ı biraz daha tamamlamayı düşünüyorum. Şu an canımda biraz eksik takıların bir ikisini çıkardım. Krovaz'a çevirmeyi düşünüyorum. Şimdi anketin sonucunu biraz daha takip edeceğim. Eğer %40-45 civarında Diez'de kal çıkarsa Diez'de kalmayı düşünüyorum arkadaşlar. Nedenleri anlamışsınızdır diye umut ediyorum. Hem 4 tane çar hazır olması için burayı tercih ediyorum hazır olduğu için. Hem de bakıldığı zaman bir şeyler yapabilmek adına daha kolay. Artı şöyle de bir durum var. Destan Diez kıyaslaması yaparsam Destan'a geçeceğim hesap hazır 82 %22 olan çarın yan taraflarında okçular var. Dolayısıyla orada buradaki gibi Draki yapamayacağım. Yani sıfırdan açmam gerekiyor öyle bir tercihim olursa. O da dediğim gibi 3-4 ay 5 ay zaman alacak hepsini 80 artı 83'e gelmek sıkıntı. Kasmadığım için söylüyorum. Hani bir yere bırakıp kassak kolay ama ben rahat rahat oynadığım için 83 biraz zor oluyor. Neticesi burada çarımızı hazırladık. İtem dengesini yaparsak Destan'la burayı. Burada görmüş olduğunuz itemlerin biliyorsunuz zaten işte bir bal 9 kullanıyorum. Örnek vereyim. Bu bal 9'u Diez'de farm için bahsediyorum buna. Draki herhangi bir slotta farm için bahsediyorum. Yine etkinliklerde de tabii çokça görüyorum bu itemin hayrını. Çok da güzel işe yarıyor. O ayrı bir durum ama hani kıyaslayanlar olursa artı 10 itemli serverda sen 9'u iyi item mi diyor diye söyleyenler olursa diye bunu belirtiyorum. Bu itemle farm yapmam varken Gittiğim zaman Destan'a, Destan piyasasını araştırdım biraz bu anketleri açarken de. Destan'da şöyle bir duruma düşüyorum arkadaşlar. Buna en yakın silah, yani elimde kullandığım 207 ataklı bala en yakın silah Buju artı 7 alabiliyorum. Fiyat olarak bakıldığı zaman. O da 23-24 GB Destan'da. Ben buradan 35 GB full itemlerimi satıp Destan'a geçersem sadece elimdeki silaha yakın bir silahı almam benim aktaracağım. Bu arada 35 GB aktarırsam arada 1-2 GB kaybı olacak alsattan. 33 GB'ye düşer. Ve 33 GB'nin 23'ünü 24'ünü sadece silaha Destan'da verdiğim zaman bana 8-9 GB geriye para kalacak arkadaşlar. Ha, Destan'daki çarın üstünde Dragon Set 7'm var. Oradan bir kurtarır yanı var diyebiliriz. Ama takılarını ne yapabileceğim kalan 9 GB ile? Burası var işin. Çünkü orada bir tane Heroes 1 bile alsak, hani burada dual artı 2 Roach'u ben şu an mesela 3.5-4 GB'ye takarken orada bir tane Roach 2'yi 4-5 GB'den aşağı takamıyorsun. Belki daha fazla, tam net fiyat aklımda değil. Ama Iron Neck'ten örnek vereyim. Burada artı 1'i 2 GB iken orada artı 0'ı 3.5 GB. Yani bunu kalan 9 GB'yi nereye pay edeceğimi siz karar verin <laughs> arkadaşlar. Öyle de bir durum var. İtem aşırı düşecek Destan'a geçersem ve Diez'de kalırsam bunun üzerine devam edeceğiz. Char'ın itemini biraz daha koyacağız. Hani Rise gelene kadar veya farklı bir oyuna geçene kadar ya da tamamen Knight bitti arkadaş artık ben vakit ayıramıyorum dediğim duruma kadar burada Char'ı geliştirme niyetim var. Zaten 83'e bir şey kalmadı. Berserk olacağız 83 olunca. Karar sizde arkadaşlar. Gerekli açıklamayı yaptığımı umut ediyorum. Çok konuştum ama çokça sorular geliyor. Hani neden Diez ısrarla, niye Diez'de oynuyorsun diye soran arkadaşlar var. Elbette ki destekleyen de çok fazla var, onu da söyleyeyim. Yani Diez'de oynamamdan memnun olan, Diez'e arkamdan gelen, peşimden gelen bir sürü takipçi kardeşimiz de var. Hani ben Diez'e başladıktan sonra şu kadar net söyleyeyim. En kötü hiç gelmediyse arkamdan PM atıp ve halen oyunda devam eden 100 kişiye yakın var. Bunların da büyük çoğunluğu Warrior açtı. Benden görüp benden özleyip Warrior oynamayı gelip item de ucuz olduğu için açan arkadaşlar oldu ki pazar piyasasının yükselmesi, GB'nin biraz yükselmesi de bununla alakalı gene. Arz talep durumuna göre değişiyor oyunda biliyorsunuz olaylar. Hani böyle de gelen büyük bir kitle de var yani çokça arkamızdan oyuna başlayan ve burada olmamızdan memnun olan arkadaşlar da var. Ama tercih yine de sizde. En azından bu videoyu izledikten sonra en üstteki ankete Diez'de mi kalmalıyız, Destan'a mı geçmeliyiz? Katılımlarınızı bekliyorum. Artık oranın durumuna göre bakacağız. Devam edeceğiz. Yeniden görüşmek üzere arkadaşlar.